Flying Tiger'dan yüklü bir alışveriş yaptım. Hadi gelin beraber açalım. Öncelikle bunu göstereceğim çünkü bunu çok heyecanlı aldım. Ya aslında aldığım her şeyi heyecanlı aldım ama bunu ayrı bir heyecanlı aldım. Çünkü bilmiyorum o zamanlardan beri hatırlayanlar var mı ama ben bunu kilden yapmaya çalışmıştım. Asla becerememiştim, o ayrı konu. Ama böyle çilek şeklinde vazo yapmaya çalışmıştım. Çok istediğim bir şeydi. Şimdi böyle direkt ürünün kendisini aldım. Şunun güzelliğine bakın ya. Çok güzel. Tam bizim evin dekorasyonuna uyacak bir şey, mükemmel oldu. Böyle iki tane çerçeve aldım. Bir tanesi fotoğraf koymak için, bir tanesi direkt aynalı. Bunu çalışma masama koymayı düşünüyorum. Bunu da salona. Şuna bayıldım. Bizim misafir tuvaletimizde bu fırçadan yoktu. O yüzden bunu görünce direkt ekledim sepete. Çok tatlı. Ya ben aslında mor çok sevmem ama bu tonu çok hoşuma gitti. Bunu da çalışma masama koymayı düşünüyorum. Böyle ıvır zıvırları toplaması için. Şöyle bir sulu boya kağıdı defteri gibi bir şey aldım ama içinde şöyle kendiliğinden çizimler var bir sürü. Birazcık böyle sulu boya pratiği yapmak için güzel olur diye düşündüm. Kağıdı da çok güzel. Tam böyle sulu boya kağıdı. O yüzden çok güzel oldu bu. Benim bir cetvele ihtiyacım vardı ama böyle sıkıcı bir şey almak istemiyordum. Bunu görünce direkt ekledim sepete. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Buna çok ihtiyacım vardı. Görür görmez ekledim. Bu böyle bir şeyler keserken altına koymak için. Çünkü ben genelde şunun üzerine koyuyorum kestiğim şeyleri ve bu böyle iz yapıyor doğal olarak. Çok işime yarayacak bu. Ve çok uzun süredir denemek istediğim punch seti aldım. Bunu aslında böyle başka başka şeyler yapmak istiyorum. Bardak altlığı yapmak istiyorum. Başka işte ne bileyim yastıklar vesaire ama daha önce hiç denemedim. Malzemem de yok. Bir bakayım dedim hani gerçekten hoşuma giden bir hobi olacak mı? Eğer öyleyse bayağı bir malzeme <laughs> alacağım bununla ilgili. Ama şimdilik bununla başlayayım dedim. Alışverişim bu şekildeydi. Çok tatlı şeyler aldım bence. Özellikle böyle renkli şeylere bayıldım. Çok güzel bir alışveriş oldu.